Çekerek geldin sol. Bravo.
Evet, gerçekten e, çok mutluyuz. E, uzun zaman sonra galip geldik. E, buna çok ihtiyacımız vardı gerçekten. İkinci devrenin ilk maçı ve yeni yılın ilk maçında e, galibiyetle sahadan ayrıldığımız için çok mutluyuz. E, özellikle yeni gelen takım arkadaşlarımız bize çok şey katacak. Bunu biliyorduk. E, başkanımız nokta transferler yaptı ve bize yararlı olacaklarını ilk maçtan gösterdiler. E, bununla birlikte çok daha güçlü bir ekip olduk tabii ki. Ee, İnşallah önümüzde Sakarya deplasmanına geçip e, oraya da üç puanla alnımızın akıyla çıkıp ondan sonra güzel bir seri yakalamak istiyoruz. Altınordu'yu hak etmediği bu konumdan kurtarmak istiyoruz.
Evet, tamamen hareketlendiriyorsun.